Haber. Merhaba. Arkadaşlar, daha önceki günlerde ben sizlere yaprağı güzeli çiçeğinin benim ıslattığım ve köklendiğini göstermiştim. Artık bir süredir <laughs> dikeyim dikeyim yine. Bugün dikeceğim Allah'ın izniyle. Bu yaprağı güzelinin bakın bir tanesi yaprağı ne kadar böyle daha açık kırmızı, burası daha koyu kırmızı. Şimdi ben bunları birkaç tane ayrı saksıya dikeceğim ve değişik değişik gölge ve güneşlere koyacağım. Nasıl bir renk verecek zamanla hep beraber göreceğiz arkadaşlar. <laughs> Köklerini görüyor musunuz? Yaprağı güzeli maşallah. Bakın şu göbek yemyeşil. Yani tam güneşe göre mi oluyor bunu tam bilmiyorum. Benim yaprağı güzelim daha açık. Bu nasıl olacak bunu zamanla hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Saksımın bir tanesini ben doldurdum. Birini oraya dikeyim. Yaprağı güzelleri çok güzel büyüyor. Hani çok hızlı bir şekilde büyüyor. Beni şaşırtacak kadar bayağı hızlı büyüdü. Bunlar çok hızlı büyüdü. İşte iki tane çekimlerde ekmiştim. Arkadaşlar şunda ceviz kabuğu var. Birazını bunun dibine attım. Hani şey oluyor ya, saksıların dibine çakıl taşı falan koyuyorlar. Su geçirmesini, suyunu daha iyi süzsün falan diyerekten. Ben de ceviz kabuğu koyuyorum. Zamanla bu çürüyerek doğal yine toprak haline gelir. Hem de şu anda o süzme görevini de yapar. <laughs> Birkaç görevi birden yapıyor. Artık ceviz kabuklarını atmıyorum. Ya bahçeye atıyorum arkadaşlar. Bahçede toprak olsun, gübre olsun diyerekten bahçeye atıyorum. Bugünlerde genelde çöpleri ayrıca biriktiriyorum. Geçen de anlatmıştım. Eriyebilecek, çürüyebilecek doğal artıkları hep bahçeye döküyorum. Bahçe verimli olsun diyerekten birçok atıklarımızı bahçeye ekiyorum. Aslında o zaman da bahçede çok fazla solucan oluyor. Bizim ön taraftaki bahçede de yıllar içinde bayağı bir solucanı artmıştı. Solucan da galiba toprağı işliyormuş ama herhalde aç kalırsa da köklerinde yiyebilir. Emoş öyle diyordu. Emoş'un nereden geliyordu bilmiyorum da bir sürü şeyi vardı. Solucan çıkıyordu şeylerine, çiçeklerine ama aslında o şehrin içindeydi ama nasıl oluyordu? Ya gelen topraklarıyla, hayvan gübresiyle geliyordu. Bir şekilde bir yerlerden geliyordu arkadaşlar.
Bahçeye o bitkileri, çöplerimizi gömdüğümüz zaman gerçekten solucan çok fazla oluyor. Ama bahçede nasıl olsa bizim şey çok, bitki çok, herhalde onları yer. <laughs> Şeyleri yemez. Çiçekleri, bitkileri yemez inşallah. Bunların annesi şu arkadaşlar. Kırdım ben bunları sanırım Aralık ayında buralardan kırdım. Bunu saksısında değiştireceğim bir ara. Şimdilik biraz daha büyük saksı lazım. Şunlar olabilirdi ama ben şimdi bunlara yenisini dikiyorum. Onu da bir ara değiştiririm yaz gelmeden önce. Ne kadar güzel kök olmuş, görüyor musunuz? Maşallahları var. Bunun yanına birini daha mı diksem acaba? Ne yapacağım şimdi, bir sürü saksı harcamayayım yani. Çok saksıya ihtiyacım oluyor. Çok fazla saksıya ihtiyacım oluyor. Bu sene artık şey arkadaşlar, bu şeyler var ya, temizleyici şişeler falan var şöyle. Onları falan atmıyorum. Onları saksı yapmak istiyorum. Fatma'nın Tasarım Durağı diye Fatma Hanım'ın bir kanalı var. Orada gördüm ilk defa. Çok güzel onlardan böyle çimentolarla çok güzel saksılar yapıyor. Şimdi ben evde biten deterjan veya çamaşır suyu gibi şişeleri atmıyorum. Şimdi biriktiriyorum. Hatta yağ şişelerini bile biriktiriyorum. Yazın bir de saksı işine girelim. Saksı ala ala baş edemiyoruz. Üstelik onlar çok güzel. Görüntüsü böyle daha doğal duruyor arkadaşlar. Daha hoş, daha şık duruyorlar. Onun için yaza saksılarımızı artık inşallah kendimiz yapmaya başlarız ve daha hoş, daha şık olur. Arkadaşlar bu aloe vera sanırım 4 yaşını falan geçti. Fatoş'un Dünyası diye bir kanal var. Arkadaşımız. O bunlardan kremler yapıyor. Hem güzellik kremleri hem de dizleri için birçok bu aloe vera'dan kremler yapıyor. Onun kanalına girerseniz bulabilirsiniz. Ben de yapayım dedim dedim ama bir zaman bulamadım. Her tarafa böyle yayılıyorsun. Onu da yapayım, bunu da yapayım ama yetişemiyorum. Bir de günlük işler oluyor, yetişemiyorum arkadaşlar. Arkadaşı Fatoş Hanım dedi ki 4 yaşını geçen aloe veralar krem olduğu zaman çok daha şifalı olur. Benim bu 4 yaşını falan geçti arkadaşlar.
Yanında da bakın ne kadar çok yavrusu var. Yani ne zaman onları alırım onları da bilmiyorum. O Fatoş Hanım'ın bir de şeyi var. Biberiyeden, kekiklerden çok güzel böyle şey yapıyor. Soslar yapıyor, yağ yapıyor. Et yemeklerinde, birçok yemeklerde çok güzel kullanılabilecek soslar yapıyor. Uğrarsanız kanalına arkadaşlar, Fatoş'un Dünyası. Arkadaşımız çok güzel değişik soslar yapıyor. O da annesinden, annesinin arkadaşlarından, komşulardan, büyüklerden gördüğü birçok şeyleri kanalında anlatıyor. Hatta yumurta kabuklarını, haşlanmış yumurta kabuklarını kavurdu. Onu yoğurtla ezdi ve yoğurtla yediğin zaman dedi, dizlerimin ağrısı geçti dedi. Hani bir sürü diz ağrısı yaşayan insanlar var. Bunları yapabilirler arkadaşlar. Mesela görmeyebilir, o kanalı görmeyebilir. Ben Fatoş Hanım'ın bilgilerinden çok yararlanıyorum. Fatma'nın tasarım durağı da şeyler konusunda, saksılar konusunda çok bilgili, çok becerikli. Evet, bunları diktik arkadaşlar. Aslında bir tane daha şeye diksem. Bunların gelişimlerini aslında kısa kısa çekip tam şey göstersem iyi olacak. Bakalım zamanla. Eşimin telefonundan çekiyoruz. Onun telefonunda hafızası birçok zaman dolu. Hani çekim yaparken bazen bakıyoruz şey bitmiş.
Hafıza.
Hafızası dolmuş oluyor. Şaşırıyor. <laughs> Şaşırıyoruz. Sonra onu yeniden daha önce çektiklerimizi hemen silmezsek onu siliyoruz. Ondan sonra yeniden çekime devam ediyoruz. Bizi öyle şey yapıyor. Birçok zaman yeni bir hafızalı, güçlü, çok hafızalı bir telefon olsa iyi olacak. Bakalım artık zamanla ne yaparız? Ya da kamera mı gerekecek? Bazı şeyde arkadaşlar, YouTube'da bazı kanallar gerçekten bizim hayatımızda, yaşamımızda bize çok güzel örnekler oluyorlar. Çok güzel bilgiler veriyorlar. Hani birçok zaman YouTube'da dolaşıyoruz. Günlük hayatımızda ağrılarımızı, acılarımızı Fatoş'un Dünyası'nın arkadaşımız öyle anlattı. Haşlanmış yumurtanın kabuklarını kavurdu, yoğurtla yedi ve dedi dizlerimin şıkırtısı, tıkırtısı kesildi dedi. Sizler de isterse bir ziyaret edin arkadaşlar. Bakın Hale'nin orkidesi açmaya başladı.
Daha önceleri orkide bakımı yapmıştım. Ama ben bunu güney penceresine koydum. Tam güneşini, bütün gün güneşini aldı. Altta da kalorifer vardı. Kalorifer peteği vardı. İki taraftan birden sıcak ve güneş olunca yapraklarında biraz şey oldu. Sıcaktan bayılmalar oldu. Onu ben artık oradan aldım. Bir de şeyi az geliyor, küçük geliyor. Saksısı küçük geliyor. Çarşıya gittiğimiz zaman Hale'ye yeniden tembih edeyim. Ya ben gidersem onun saksısını büyütsek iyi olacak ve açmaya başladı. Hale'ye bugün söylemedim. <laughs> Söyledim mi hatırlamıyorum. Hale orkiden açmaya başladı desem onun bir daha saksısını değiştireyim. Ondan sonra inşallah Hale götürecekse götürür ama şu anda yapraklarının buruşması beni üzüyor. Çok fazla sıcakta kaldı galiba. Bir taraftan kalorifer, bir taraftan güneş şey yaptı, vurdu. Güneş vurması gibi bir şey oldu gibi geldi bana. Bakalım nasıl olacak. Kalonşalarımız açmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın. Bu beyaz kalonşa. Kalonşa ne zaman dikilir diye göstermiştim. Pembe her tarafından şey yapıyor. Bakın her taraflarından tomurcuklar veriyor. Bir kısmı da şeyde tam bir açma olduğu zaman sizlere gösteririz. Aslında ben cumartesileri çiçek videosu çekecektim. Çarşambaları da yemek videosu yayınlayacaktım. Ama olmadı, denk gelmedi. Hani bazı şeyler çıkıyor, işlerimiz çıkıyor. Aniden gitmemiz gereken, gelmemiz gereken. Benim dün çiçek videomu yayınlayamadım. Bugün inşallah, <laughs> bugün pazar günü inşallah yayınlayabilirim arkadaşlar. Başka size ne anlatabilirim bilmiyorum. Bir arkadaşımız demiş ki abla aloe vera'nın bakımını, yani saksı değişimini yapar mısınız diye. Dedim ben daha önceki günlerde, geçen yıldı galiba ben şey yaptım. Aloe vera'nın saksı değişimini yapmıştım. İşte bu aloe vera'yı tek başına koymuştum arkadaşlar. Yanındaki bütün küçük aloe veraları almıştım. Ayrı saksılara diktim. Bunu tek başına koymuştum. Bakın <laughs> maşallah yine bu. Yine çok yavru verdi. Artık toprağından mı? Toprağı yani her zaman anlatıyorum. Çam toprağı, bahçe toprağı, şeyle hazır toprak ne bulursam hepsini harmanlıyorum arkadaşlar. Gerçekten çam toprağı bitkilere çok çok iyi geliyor. Benim bütün çiçeklerimde hemen hemen çam toprağı var. Çam toprağı besliyor, büyütüyor. Hani çok fazla bir gübreye ihtiyaç kalmıyor. Hani bazıları diyor ne besini veriyorsun abla falan diye. Yazın tavuk gübresi, kuş gübresini erittim erittim verdim. Hemen hemen hepsine verdim. Ama kışın Bu sefer bir çiçek açtıran bir şey aldım. Onu yeni verdim daha. İsmini şu anda tam bilemeyeceğim. Şeydi ya, çiçek şeylerin, sardunyaların falan çiçek açsın diye. Aslında sardunyalar da güneşte devamlı açıyorlar. Benim evde güneşi bol aldıkları için. Bismillahirrahmanirrahim. Can suyunu da verelim. Bunların büyüdüklerini de adım adım inşallah izleyebiliriz arkadaşlar. Bunun yanına da bunu koyarsak, bir de başka renk bulursam, birkaç daha başka renk bulursam, şeyleri, yaprağı güzellerini hepsini bir araya alırım. Değişik değişik ton ton şey olur. Değişik değişik yaza bunları yan yana koyacağım Allah'ın izniyle. Bakalım bunlar şu kırmızı ve koyu olması aynı gövdede. Bu bana çok ilginç geldi. Halecim bak şeyine, sanırım bunun yaprağı küçükmüşmüş ya da küçük saksıda olduğu için yeterli beslenemedim, bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bunun saksısını değiştirdiğimiz zaman buralarını kesmemiştim. Aslında belki de budamam gerekiyordu, budamadım. Hemen yeniden assın diyerekten maşallah çok hızlı bir şekilde geliştiler. Bak şurası kurumuş galiba. Orayı alalım makasla. Dikenler tacımız her tarafından bakın fışkırıyor tomurcuklar arkadaşlar. Görüyor musunuz tomurcuk? Renkleri çok güzel. Çok güzel gelişmeye başladı. Bir de onun saksısının değişmesi gerekiyor. Artık Mart ayı falan bekleyeceğiz. Onu da bakalım. Allah'ın izniyle. Şurada bir tane kaldı. Onu da küçük bir saksıya mı dikeyim? Bunları ben menekşe saksıları diye almıştım. Menekşeleri de başka şeyleri ektim. Bunu da bunu ekelim de bir isteyen olur, bir şey olur. Yaza çiçekleri temelli çoğaltalım artık. Yazın bahçeye de indiriyorum ya çiçekleri. Şu anda mesela ev temizlemem çok zor oluyor arkadaşlar. Çünkü her taraf çiçek olunca ev temizlemek bayağı bir zahmetli oluyor. O da toprak az gelecek herhalde. Şu kara kışta düşündüğüm artık <laughs> bir an önce havalar ısınsa da ben çiçekleri dışarı koysam, şu ev biraz dinlense diye düşünüyorum. Yine kar yağacak galiba. Hava bayağı bir.
Hazır toprak da bulamıyoruz bugünlerde. Bunları Fadime almış. Ben hazır toprak bulamayınca bende var dedi. İyi dedim, hadi Fadiş'ciğim ben getireyim senden. Fadiş'in topraklarına da el koyduk. Bunun kökleri biraz çürümüş gibi olmuş ama yine de dikelim bakalım. Bunu şey yapalım. <laughs> Şey ıslanmasın diyerekten, masa örtüsü ıslanmasın diyerekten arkadaşlar altının şeyini buldum. Bugün sizlere yaprağı güzeli diktik arkadaşlar. Ne kadar ne zaman büyüyecek, renkleri nasıl alacak, köşe köşe onları dağıtacağım. Hangi güneş ışığına karşı nasıl bir renk alacaklar onları size gösteririz zamanla inşallah. Bugünlük bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Eğer bize abone değilseniz lütfen abone olun. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.